Evet gençler, artık sıkılmadık mı ya? Bu hayattan sıkılmadık mı gençler? Hadi bakalım, bugün o istediğim evi alıyoruz, tamam mı? Bundan sonra burada kamp hayatı yaşamak yok. İskelet sana diyorum, Enderman sana diyorum, Creeper sana diyoruz. Oğlum biz yaratıklarız lan. Birlikte var ya efsane bir şey yapacağız. Birazdan bekleyin bakayım. O evi alıyoruz, hadi bakayım. Aynen kanka, alacağız ya, merak etme sen, merak etme. Ben gerekirse var ya o adamın kafasına oku bir tane vururum var ya. Yok yok yok, şiddet yok. Kesinlikle şiddet yok. O zengine var ya haddini bildireceğiz, sen bekle. Evet arkadaşlar, sizler de videoyu geçmeden önce şu anda videoyu beğenip kanala abone olun. Hadi bakalım, videoyu beğenip kanala abone olun. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ismini okuyorum. Sizler de bu tabloya çıkmak istiyorsanız yorumlara istediğiniz arkadaşlar. Hangisini seviyorsunuz? Creeper mı? İskelet mi? Enderman mi? Yoksa zombi mi? Bunlarından bir tanesini yazın. Ve videoyu beğenip kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, yarın bu tabloya çıkma olasılığınız çok fazla. Bir tanesini arkadaşlar yoruma yazın. Creeper'sı Creeper, iskelet'si iskelet, Enderman'sı Enderman, zombi ise zombi, yani fark etmez. Hadi bakalım arkadaşlar, yazmayı unutmayın. Ben de hemen abone olup video beğenenlerin ismini okuyayım. Yahya Kaan, Oyun Babaları, Yusuf Cengon, Zeki Çoban, Gerçek Oyuncu Aydın Sülaç, Çiğdem Yaklav, Osman Papan Gaming, Mehmet Kanguru, buradan selamlar olsun. Hadi bakalım gençler, toplanın hadi bakayım, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar efsane bir plan yaptık arkadaşlarla. Şöyle gel bakayım kanka sizde. Şöyle arkadaşlar malzemelerimizi de alıyoruz. Artık gidiyoruz, hazır mıyız? Hazırız kanka, hazırız. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Enderman'i aldım, iskeleti aldım arkadaşlar. Artık bu fakirlik bir yere kadar ya. Vallahi arkadaşlar bir yere kadar, artık ben de bıktım. Şu adamın var ya arkadaşlar, evine çalacağız. Evine nasıl çalacağımızı merak ediyorsanız arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bak, evinden bir şey çalmayacağız. Bir daha söylüyorum, evine çalacağız. Yani adam eve bir daha giremeyecek. İnekçik gir bakayım şöyle sen de içeri. Bundan sonra bizimsin. Kankalar gelin bakayım. Evde adam var mı? Şöyle aha, adam evde yok lan. Gelin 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 gelin. Enderman sen geçebilecek misin ya? Dur dur, ben senin için kapıyı kırayım. Gel kankam benim. Arkadaşlar valla aha geçemiyor. Bir dakika şunu ben bir ittireyim arkadaşlar. Aynen kanka geçemiyorum ha. Oh be oğlum, vallahi kafam acıdı. Teşekkür ederim ya. Şöyle kapat bakayım kanka kapıyı da. Tamam kanka kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Beyler siz burada takılmanıza bakın. Tamam mı? Ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar bunlar takılsınlar. Kanka patlıyor muyuz ya? Hadi bakayım. Hadi bakalım atlayalım şekerim, patlayalım şekerim. Ulan Creeper sen de var ya üzerime patlamayacak olsan sana bir tane tokat atarım ama sinirlendirmeyelim arkadaşlar. Ondan sonra patlıyor matlıyor şimdi. Neyse. Şimdi arkadaşlar şunları bir hepsini kıracağım arkadaşlar ben. Ondan sonra yapacağım şeyi anlarsınız zaten. Kanka tamam, artık hepsini bitirdik arkadaşlar. İskelet de bana yardım etti buraları temizlememde. Tamamdır İskelet, sen şimdi burayı gözlemle, tamam mı? Adam geldiği anda bana söylersin. Arkadaşlar ben de şimdi yapacağım şeyi az çok belki de anlamışsınızdır. Fan sistemleri arkadaşlar. Bu fan sistemlere bir adamın bu eve arkadaşlar girmesini direkt engelliyor yani. Çok güzel bir troll arkadaşlar. Vallahi ben bu trole bayılıyorum yani.
Şöyle arkadaşlar her tarafa koyacağım, tamam mı? Ondan sonra adam eve girsin de göreyim bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada biz de bu evden 1,5-2 ay boyunca çıkmamaya karar verdik. Şimdi arkadaşlar bu kararı aldık iskeletle beraber. Enderman'le Creeper'a da sordum. Onlar da tamam dedi arkadaşlar. Yani evden çıkmayız ya. Ne olacak ki arkadaşlar? Evden çıkıp da ne yapacağız ki? Biz zaten yaratıklarız. Dışarıda falan biz çok fazla sevilmiyoruz. Bir grubumuz var. Creeper, Enderman, ben filan. Sizler de arkadaşlar bizi desteklemek istiyorsanız lütfen video like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar yani bu zengine bir haddini bildirmek lazımdı ama ben şimdi bildirdim arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir şekilde bildireceğim. Hop şöyle. Şöyle tamamdır arkadaşlar, şimdi şu fan sistemlerini de alalım. Her tarafa koyacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Her tarafa koyacağım ve inanılmaz güzel bir sistem yapacağım. Bir tane arkadaşlar bu arada köpeğimiz varmış. Ben de daha yeni gördüm onu şimdi. Bunu da arkadaşlar besleyeceğiz. Yemleri falan var bunun. Onları da besleyeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle hop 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 arkadaşlar güzel. Güzel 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 güzel, bayağı iyi. Şöyle her tarafı arkadaşlar bizimkiler keşfediyor şu anda. Lan Enderman oradan ne izliyorsunuz lan beni? Arkadaşlar valla Enderman'in de kafasını ısıracağım bugün. Şöyle hop arkadaşlar her tarafa koyuyoruz. Şöyle abi lan bu tarafa koyamıyorum bak, uyuz oldum ha. Valla arkadaşlar ha tamam oldu. Şuralar biraz zorlu arkadaşlar, buralara koyamayabiliriz ama düzelteceğim onları. Şöyle her tarafa koyalım. Tamam arkadaşlar güzel. Şu tarafa da koyalım bakalım. Tamam arkadaşlar şimdi hemen hızlıca bir şekilde koyacağım. Şöyle geçeyim bakayım. Tamamdır. <laughs> Ulan arkadaşlar <laughs> var ya ben harbiden arkadaşlar Enderman'im ya. Ben bunu anladım arkadaşlar. Benim babam da, ay Enderman'im diyorum ya. Benim babam da zombiymiş ya. Arkadaşlar vallahi benim babam The Walking Dead'de arkadaşlar Rick'i ısırmış adam yani. Başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Yani bayağı arkadaşlar babam The Walking Dead'den falan da şey aldı. Nasıl desem. Şey aldı arkadaşlar, oyunculuk teklifi aldı ama reis kabul etmedi arkadaşlar. Böyle bir zombiydi kendimizde. Kralız arkadaşlar, vallahi çok kral bir adamız. Çok kral bir aileyiz öyle diyeyim. Şöyle arkadaşlar her tarafa koyuyorum ve arkadaşlar hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bizim aile de çok troll ya. Vallahi bizim aile de çok troll. Şöyle hop her tarafa koydum. Şimdi şu tarafları da koyalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde korunaklı bir yer yaptım arkadaşlar burayı. Adamın hiçbir şekilde giremeyeceği %100 güvenilir mükemmel bir arkadaşlar şey yapacağız. Hop hop tamam, şu tarafları da koyalım. Güzel arkadaşlar oldu ya. Baya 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 güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Hemen şimdi şu tarafları da koyalım mı? Şu tarafları da şöyle koyalım. Baya güzel oldu arkadaşlar. Buradan da artık Keko'yu izleriz arkadaşlar. Tamam İskelet kanka bekle bakayım. Tamamdır kanka ben bekliyorum ya, hadi bakayım sen hallet. Şalterleri koy kanka, adam adam gelir şimdi. Tamam kanka sen bekle burada. Arkadaşlar şimdi şalterleri çalıştırıyorum. Az çok arkadaşlar zaten anlattım yani. Adam gelmeye çalıştığı anda bu fan sistemleri adamı geri savuracak arkadaşlar ve gelemeyecek enayi. Acaba nasıl bir tepki verecek, ben de çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar güzel.
Tamam arkadaşlar, ben bayağı bekliyorum yani şu anda şöyle. Tamam kankalar, bu arada ben birazdan uyuyacağım, çok yorgunum. Adam geldiği zaman siz muhatap olursunuz arkadaşlar. Şöyle hepsini koyalım bakalım hızlı hızlı. Vallahi arkadaşlar şimdi şöyle her tarafa koyalım. Sizin de arkadaşlar canınız sıkılmasın, biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Belki de arkadaşlar buraları biraz hızlandırırım şöyle. Hop hop hop. Tamam, hepsi bitti. Hadi bakayım kurdum. Sen de şöyle otur arkadaşlar. Şöyle iskelet gel bakayım kanka sen de. Gel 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 şöyle. Şurada tam nöbet bekliyoruz, tamam mı? Tam burada kanka. Hadi bakayım, seni de nöbete koydum. Sakın sen çıkma. Arkadaşlar şöyle. Enderman kankalar hallettim. Oo, evin içinde uzaktan kumandalı araba varmış oğlum. Neden söylemiyorsunuz? Kanka vallahi söyleyecektim ya. Mükemmel oğlum burası, mükemmel. Sen istersen uyu. Gece gece arkadaşlar biz de nöbet tutacağız. Bugün nöbet sırası arkadaşlar. Ben ve Creeper'da. Aynen kanka, patlıyoruz bu gece. Hadi bakayım arkadaşlar, yemeklere bakayım ben de şöyle. Oo, bunlar arkadaşlar bizi bir ay değil 1,5 ay götürür. 1,5 aydan sonra arkadaşlar tünel kazacak ve kaçacağız buradan. Çok güzel arkadaşlar, ben her şeyi planladım. Şöyle kankalar, o elmas da varmış. Neyse ben uyuyorum. Adam gelince siz ilgilenirsiniz, ben çıkmayacağım bile dışarı. Tamam kanka ya, sen keyfine bak. Vallahi sen oğlum keyfine bak. Sen bu sistemi yaptın ya, başka bir şey demiyoruz. Öpüyorum seni, hadi canım. Ama geldim ya sonunda vallahi. Vallahi evime de gelmişimdir ya. Şöyle evime gireyim bakayım. Oğlum bu ne lan? Evvan olmuş lan. Lan bırak. Lan oğlum. Kim lan o? Oğlum iskelettir lan o. Bir dakika bir dakika. Oğlum çıkın lan evimden. Çıkın lan evimden. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Hala hala. Lan hala hala. Oğlum evimden çıksanıza lan. Lan lavuklar elimden çıkın lan. Durun lan, evime giremiyorum oğlum. Lan evime giremiyorumdur oğlum. Şöyle Allah. Evime giremiyorum lan. Oğlum. Lan şerefsizler evimden çıkın lan. Oğlum var ya, hala bir eve gireyim. Ağzınızı burnunuzu kırmazsam. Oğlum bu nedir lan? Şöyle Allah çıkamıyorum lan oğlum, bir dakika. Şöyle çıkacağım oğlum, çıkacağım buraya. Ne olursa olsun çıkacağım. Lan oğlum beni atıyor lan. Bir dakika şöyle şunu kıramıyor muyum? Yok kırılmıyor ya. Oğlum bunu kim yaptı lan, bir dakika. Şöyle Allah lan uçuyorum lan. Bildiğiniz uçuyorum. Lan şöyle uçuyorum. Lan gel lan buraya Allah. Şöyle. Abiciğim hadi hadi giremezsin oğlum bak. Bir daha girmeye çalışırsan sana ok atarım. Bundan sonra bu ev bizimdir. Oğlum harbi lan burası benim evim lan. Çıkın lan. Oğlum bunlara işlemiyor lan, mermi işlemiyor. Ho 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 ho. Vur vur daha fazla vur. <laughs> Lan oğlum çıksanıza lan evimden. Lan kürdalar çıkın lan evimden. Arkadaşlar lütfen like atın lan şuna bir alayım emmi ya. Hop şöyle hadi hadi. Hadi ah çıkam lan, giremiyorum ya. Şöyle ulan bu nasıl bir iştir ya. Vallahi bu nasıl bir iştir ya. Şöyle hop abi yok yok giremem ya. Şöyle hadi hadi ah, lan almıyor eve beni. Ah. Ulan var ya.
Girmezsen benim de adıma şey demesinler. Ah hadi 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 ah. Şöyle ağzınızı burnunuzu kırmazsam ben de var ya. Kürt değilim lan. Bekleyin lan siz de. Bekleyin lan. Bekle bekle bekle. Çok yanlış adamlara bulaştınız. Arkadaşlar bu mücadelenin devamını istiyorsanız video like atın. Kanala abone olun. Oradan şeyler yaparsınız. Hadi bakayım. Soldan kanalıma abone olun. Sağdan da bir tane video var. Şu anda o video arkadaşlar herkes izliyor. Hadi bakayım. Herkesin o videoyu izlemesini istiyorum şu anda. Lütfen o videoyu izleyin ve sağdan da kanalıma abone olun, bir şeyler yapın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.